Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizinle <clears throat> katil kim oynayacağız. Arkadaşlar ismim şurada bir yanlışlıkla gösterdim. Bayram Ronaldo otuz dört. Bu videonun altına bırakacağım bir şey. İlk ben öldüm. Ne kadar mal olduğumun kanıtı. Neyse, bunu konuşmama gerek yok. Çünkü çok malım bunu söyleyecek kadar. <clears throat> Şu an hiçbir şey alamıyorum. Çok güzel. Bakayım bunda ne var. Bu da çok güzel. Bunda da hiçbir şey alamıyorum. Mas. <coughs> Bu nasıl olmuş? <coughs> Anne. Yok. <coughs> Fazla böyleyim bu arada. Lan beni ne vuruyorsun? Ben senin. Ben senin. <clears throat> Aldılar.
Şerif beni vurdu bildiğin. Ne kadar da mal. <clears throat> Neyse, herkes mi? Ne olacak? Arkadaşlar Minecraft videosu istiyorsanız onu grupla birlikte yapacağım. <clears throat> Onu arkadaşlarımla yapacağım. Hatta ilk videosunu çektik ama atamadık. Biraz zor oluyor. Minecraft'ı biz PlayStation'dan oynuyoruz. Bu bilgisayarda yok. Evet, geliyorlar, birlikte Minecraft oynuyoruz. Lan kim bana ateş ediyor ya? Aa, vurdu şerif. <clears throat> Ne kadar da garibim. Hiçbir şeyim yok ya. O sırada envanterim. <clears throat> <clears throat> Kimmiş katil? Gitti mi? Bu olabilir. <clears throat> Herkes söylüyor ya. İki kişi öldü. Sen misin? Sen misin? Ya kim katil? <clears throat> Lan kim bana ateş ediyor lan? Hangi mal bana ateş ediyor? Ha şu mal. Kanka oturmuşsun. Böyle bir şey içiyorsun da. Ben istemiyormuşum beni. Üstüne oturdum. Ama oturma animasyonu yok. Gariban olduğumun kanıtı. <coughs> Bunun silahının rengi değişiyor. Öyle bir kodlamışlar. Kim katil o zaman? Birisini vur sen de ya. Ama beni vurma. Vurmuyor. Ben katili buldum bile. Bu çocuk. Yok kaçıyor. Onu vuracak gibi. Beni vurma yoksa sen geber. Ya ben senin. Niye beni vuruyorsun? Niye? Bu, bu tip ne lan? Niye beni vuruyorsun? Söyle lan. <clears throat> Mal mısın oğlum? Deli misin? Mal mısın? Nesin lan sen?
<coughs> Niye bu Yusuf'u vurmadın lan? Niye? Her iki kişi öldürdü bak. Niye öldürmedin bunu? Bir anda mallık mı geldi sana? Ne oldu? Ne oldu? Beni vurdu ya. Ben senin, ben senin silahını almak için senin yanında bekliyorum. Sen niye beni vuruyorsun ya? Neyse çok kızmayacağım. Bu benim suçum da olabilir. Kurabiye al köpek. Benim seviyem daha çok yani. Bende daha fazla iyi şeyler olması gerek. Ama takasla bana bir bok vermiyorlar. Arkadaş isteği istiyorsanız. Bu arada birisi yere yapıştı ama. Obo, bıçak atıyor. Bıçak atıyor bize. <coughs> Katil de gelmedi. Şerif beni vurur diye korkuyor herhalde. <clears throat> Oo! Bekliyormuş orada. <clears throat> Sen de zıpla katil. <clears throat> <coughs> İkiniz de zıplayarak gidin. Ne olacak ki? Ha, öldü. Arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Roblox'un kapanmasıyla ilgili sorunuz varsa söyleyebilirim. Görüşürüz. Bye bye.